Erdemlimizde, özellikle kreşimizde büyüyen çocuklarımızın yarınlara en güzel şekilde, en mükemmel şekilde hazırlanması için gayret içerisindeyiz. Tabii akademik eğitimin yanında çocuklarımızın doğa bilinciyle donanması da önemli. Çocuklarımızın sebzeyi ve meyveyi manavda değil de dalında görmesini sağlıyoruz. Çocuklarımızla birlikte tohumunu attığımız, beslediğimiz, diktiğimiz, büyüttüğümüz, gübrelediğimiz ve yetiştirdiğimiz ürünlerin hasadını bugün çocuklarımızla birlikte yaptık. Çocuklarımızın gözlerindeki ışık, doğa bilinci, doğa sevgisi gerçekten görülmeye değerdi. Çocuklarımızla birlikte hasat ettiğimiz ürünleri sepetlerine koyarak ailelerine, annelerine, babalarına buradan gönderiyoruz. Afiyetle yemelerini sağlayacağız.
Bugün başkan amcayla geldik. Salatalık topladık, domates topladık. Çok mutlu oldum. Bugün ee, salatalık topladık, domates topladık, salatayı afiyetle yedik. Bu, bugün arkadaşlarımla salatalık ve domates mi topladık. Çok mutluyum, çok eğlendik. Bir de e, bugün seraya geldiğim için mutluyum. Ben çoktan atmışım bile.
Kovboy, sakin ol kovboy.
Gördün mü? Evet, bunlar, bunlar çiçek gibi.
Şimdi bu ne çocuklar? Salatalık. Kıvırma, öyle kıvırma. Ha. Tamam.
Buz gibi kıyıyor.
Hadi Miray, bu senin. Evet. Tamam canım.
Hadi bakalım. Herkes birer tane alıyor. Hadi bakalım.
Tuz gerek bu da.
Tuza gerek yok.
Ya.
Tamam, tuza hadi alın bakalım.
Ben duyacağım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tuza bandıracağım.